Evet arkadaşlar, günaydın. Kaldığımız yerden kampımıza devam ediyoruz. Cümlenin anlamı ve paragrafın anlamıyla, anlam konularıyla devam ediyoruz. Şimdi cümlede vurgu konusu. Arkadaşlar çok fazla soru gelmez üzerinden. Doğrudan soru gelmez. <clears throat> Ancak şöyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Hangisinde cümlenin işte şu ögesi vurgulanmaktadır şeklinde başka bir konuyla bütünleştirerek verilen bir konudur. Soruları genelde o şekilde gelir. Aklınızda bulunsun. Yüklemi isim olan cümlelerde vurgu her zaman yüklemin üzerindedir. Yani yüklemin kendisindedir. Yüklemi fiil olan cümlelerde ise vurgu yüklemden bir önceki ögededir. Bakın unutmayın. İsim cümlelerinde vurgu yüklemde, fiil cümlelerinde vurgu yüklemden bir önceki ögede. Ancak fiil cümlelerinde yüklem başta ise vurgu yine yüklemin kendisinde olur. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Cümle arası anlam ilişkilerinde de şuna dikkat edelim. Özellikle <clears throat> ÖSYM'nin sormayı sevdiği soru tarzlarından bir tanesidir. Yakın anlamlı cümleler. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yukarıdaki cümlenin en yakın anlamlısıdır şeklinde sorular gelebilir. Bu tip sorularda şuna lütfen dikkat edin. Yakın anlamlı da olsa, en yakın anlamlı yani eş anlamlı cümle de olsa mutlaka yukarıdaki cümlenin anahtar kelimeleriyle aşağıdaki seçeneklerdeki herhangi bir cümlenin anahtar kelimelerini karşılaştırmaya çalışın. Yani mesela şurada demiş ki şiire yaşlı bir şair gibi başlamak, genç bir şair gibi sürdürmek gerekir. Şimdi burada yaşlı bir şairden bahsetmiş, başlamak demiş, genç bir şair demiş, sürdürmek demiş. Şimdi burada yaşlılıktan kastı nedir bu adamın? Deneyim. Burada gençlikten kastı nedir? Coşku. Şimdi hal böyle olunca aşağıdaki seçeneklerde de şunu yakalamalıyız. Şiir, deneyim ve coşkunun ürünü olmalıdır. Yalnız dikkat! Bu iki cümle eş anlamlı cümle değildir. Neden? Çünkü yukarıdaki cümlede bir şairden bahsediliyor. Aşağıdaki cümlede şiirden bahsediliyor. Onun için bu iki cümle birbiriyle yakın anlamlı. Anlaştık mı? Eş anlamlı cümleler çok fazla karşımıza çıkmaz. Sadece ve sadece en yakın anlamlı diye sorulduğunda o zaman bu mesela şu cümlenin konusu ne demiştik? Şair demiştik. Şu cümlenin konusu ne demiştik? Şiir demiştik. <clears throat> Mutlaka iki cümlenin konusunun da birbiriyle aynı olması gerektiğine dikkat edelim.
Cümleler arası anlam ilişkilerine devam ediyoruz. Karşıt durum bildiren ve anlamca çelişen cümleler. Burada cümlelerin birbirinin tersini ifade etmesi gerektiğini unutmayalım arkadaşlar. <clears throat> Burayı zaten işlemiştik. İçerdiği duygu, düşünce ve duruma göre cümleler. Arkadaşlar buralardan sorular gelebiliyor genellikle. Çıkarımdan bahsediyor. Çıkarım neydi? Bir durumdan, gözlenilen bir durumdan, saptama yapılan bir durumdan, saptama yapılmayan bir duruma fikir yürütme cümlesidir. Örnek, konuşmasından bu konuyla yakından ilgilendiği anlaşılıyor. Halbuki biz bu adamın konuyla yakından ilgilendiğini aslında bilmiyoruz. Ne yapıyoruz? Konuşmasından yola çıkarak şöyle bir çıkarımda bulunuyoruz sevgili arkadaşlar. Kanıksama, olumsuz, kötü bir duruma duyarsızlaşma demektir arkadaşlar. Bakın alışmak tam olarak kanıksamak değildir. Duyarsızlaşma ifadesi daha uygun olacaktır. Onu sürekli uyardım gürültü etmemesi için. Fakat artık etkilenmiyorum. Bakın ne yapmış? Duyarsızlaşmış. Durumu kanıksamış. Saptama. Duyularla gözlenilen, duyularla nasıl diyelim, tespit edilen herhangi bir şeyin yazıya aktarılması durumuna biz saptama diyoruz. Sıcaklar yüzünden bu yaz sokaklar bomboş. Ne yaptı bu adam? Bunu gördü ve yazıya aktardı. Dolayısıyla burada bir saptama yaptı. Unutmayın, her çıkarım cümlesinde mutlaka bir saptama vardır. O zaman şuraya yazalım. Saptama. Şunu şöyle yuvarlak içine alalım. Çıkarım. Şunu da şöyle yuvarlak içine alalım. Çıkarımın içinde mutlaka saptama bulunur. Yakınma. Arkadaşlar, bir kişinin kendisi dışındaki ya da şöyle diyelim, bir kişinin X kişisiyle ilgili ya da X varlığıyla ilgili bir problemini gidip Y'ye aktarmasıdır. Sitem ise X ile ilgili problemini gidip yine X'e aktarmasıdır. Örnek veriyorum. Ahmet'ten çok rahatsızsın. Ahmet'le ilgili bu rahatsızlığını gidip Yusuf'a söylediğinde buna yakınma, şikayet diyoruz. Ama Ahmet'le ilgili problemini gidip Ahmet'in yüzüne söylediğinde buna sitem diyoruz. Kendinle ilgili problemi dile getirdiğinde ya pişmanlık ya da hayıflanma olacak. Ancak şuraya dikkat.
Yapılmış bir eylem sonucunda pişmanlık olur. Yapılamamış bir durum karşısında hayıflanma olur. Bu ikisi arasındaki fark da budur. Ön yargı peşin hüküm vermektir arkadaşlar. Sonucu net bilinmeyen bir şey hakkında tahminde bulunuyorsun. Ancak peşin hüküm veriyorsun. Örnek, bu yazarımız böyle giderse saman alevi gibi parlayıp sönecek. Bakın, sanki başka bir ihtimal yokmuşçasına peşin hüküm veriliyor mu? Evet, bu bir ön yargıdır. Ve şunu da unutmayalım. Ön yargı ayrı yazılır gençler. Olasılık bir eylemin bir durumu gerçekleşip gerçekleşmeme durumunu ifade eden cümledir. <clears throat> Sonuca dair bir şey söylemek zorunda değil. Sonuca dair olasılıklardan bahsetmesi lazım. Kişinin bedensel duruşu, içinde bulunduğu duygusal durumu açıklayabilir. Bakın, açıklayabilir diyorsun. Ama bu cümleden şunu da anlıyorsun. Açıklamaya da bilir. Açıklamak zorunda değildir. Yani oradan çıkarabilirsin de çıkarmayabilirsin de. İkisini de aynı cümleden mesaj olarak alıyoruz. Varsayıma gelelim. Varsayımda var olmayan bir durumu var kabul ederek onun üzerine cümle kurmaktır arkadaşlar. Tut ki karnım acıktı, anneme küstüm. Aslında karnı acıkmamış. Buradan bu sonucu çıkarıyoruz. Arkadaşlar varsayım cümlelerinde tut ki, diyelim ki, bıdı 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 olduğunu düşünelim gibi ifadeler kullanılır. Tahmin sonuca dair mantık yoluyla cümle kurmaktır. Kalıntılarda bulunan kemiklerin 1400 yıl önce yaşamış bir balığa ait olduğu düşünülüyor. Bakın burada bir tahminde bulunuyor kişiler. Ve bunu mantıklarına göre yapıyorlar. Ha şunu demiş olsaydık, işte biliyorum ileride hepimiz çok zengin olacağız. Bak burada duygular işin içine girdi. Duygular işin içine girdiğinde bunun adı ne oluyor? Sezgi oluyor arkadaşlar. Şaşırma, kuşku, bunlar duyguları ifade eden cümlelerdir. Bir insan nasıl bu kadar vurdum duymaz olabilir? Aa, çok şaşırdım. Ya da bu insanların doğru söylediklerine inanasım gelmiyor. Bak kuşku duyuyorum. Uyarıda ve öneride birbirine karıştırılabilen cümleler olabiliyorlar. Bakın şuraya dikkat edelim. Bir daha benimle bu şekilde konuşma dediğinde uyarıyor. Aslında benimle şu şekilde konuşsan daha iyi olur dediğimde öneri oluyor. Dikkat. Daha başarılı olmak için hikayede sağlam bir üslup yakalamalısın. Ne yapıyor? Öneride bulunuyor. Anlaşıldı mı buraya kadarki kısım?
Anlam ilişkilerine göre cümlelere geçiyoruz. Neden sonuç ilişkisi, amaç sonuç ilişkisi. Arkadaşlar bakın buraya dikkat. Amaç sonuç cümlelerinde de neden sonuç cümlelerinde de bir sebep kısmı vardır, bir de sonuç kısmı vardır. Her iki cümle yapısında da mutlaka sebep ve sonuç olmak durumunda. Sebep kısmı önce gerçekleşiyor. Bunun sonucunda sonuç kısmı gerçekleşiyorsa buna neden sonuç cümlesi. Sonuç kısmı gerçekleşmiş ancak sebep kısmının gerçekleşip gerçekleşmediğini bilmiyorsak buna amaç sonuç cümlesi adını veriyoruz. Bakın dikkat. Hasta olduğu için okula gelemedi. Niçin gelemedi? Hasta olduğu için. Sebep bildiren kısım burası. Önce hasta oldu, sonra okula gelemedi. Dolayısıyla bu sebep sonuç cümlesi. Seni sevdiğini göstermek için çok çabalıyor. Niçin? Seni sevdiğini göstermek için. Şimdi bakalım. Önce hangi kısmı gerçekleşiyor bunun? Çabalıyor kısmı gerçekleşiyor. Peki sevdiğini göstermiş mi? Bilmiyoruz ki. Dolayısıyla bu amaçlanan bir durumu anlatan yani amaç sonuç cümlesidir. Halbuki bu iki cümle kalıbı birbiriyle kardeştir. Neden? İkisi de niçin sorusuna cevap verdiği için. Koşul cümlesi burada da bir eylemin, bir yargının gerçekleşmesinin başka bir yargının gerçekleşmesine bağlı olduğu cümleler olarak kullanabiliriz bunları da. İnsan istedi mi her şeyi başarır. Her şeyi başarmanın şartı ne? İnsanın istemesi. Sinemaya giderim ama sen de gelirsen. Sinemaya gitmenin şartı ne? Senin de geliyor olman. Yani mutlaka bir koşul, bir şart olmak zorunda temel yargının gerçekleşebilmesi için. Anlatım özelliklerine göre öznel ve nesnel cümleler. Öznel cümleler kişisel görüş bildirirken nesnel cümlelerde kişisel görüş yoktur arkadaşlar. Genel olarak şöyle de düşünebiliriz. Kanıtlanabilirlik açısından diye sorulduğu için nesnel kanıtlanabilir. Çünkü nesneldir, objektiftir. Öznel ise kanıtlanamaz. Neden? Çünkü kişiseldir, görecelidir, subjektiftir. Bugünkü dersten ya da bugünkü ders çok zevkliydi. Şimdi kime göre zevkli? Hocaya göre zevkli olabilir. Bir de öğrenciye sor. Ya da tam tersi. Ahmet'e göre çok zevkli olabilir. Bir de Gönenç'e sor. 9. Harbiye Koğuşu Peyami Safa'nın en güzel eseridir. Kime göre? Neye göre? Kanıtlayabilir misin? Hayır, kanıtlayamazsın. Dolayısıyla ikisi de öznel cümledir. Kutuplardaki buzların erimesiyle denizlerin seviyesi yükseliyor. Kanıtlayabilir misin? Evet. Nasıl? Alırsın, ölçersin. Denizlerin seviyesi yükseliyor mu? Yükselmiyor mu? Roman edebiyatımıza batıdan girmiş bir türdür. Kanıtlayabilir misin? Kesinlikle kanıtlayabilirsin. Dolayısıyla bu iki cümlemiz de nesnel cümle olarak karşımıza çıkıyor.
Anlatım özelliklerine göre cümlelere geçiyoruz. Tanım cümlesi nokta nokta nedir sorusuna cevap verir arkadaşlar. Sevgi emektir. İsimlerin yerini tutan sözcüklere zamir denir gibi cümleler tanım cümlesine örnektir. Unutmayın, tanım cümleleri öznel de olabilir. Karşılaştırma cümlesi. İki varlığın ya da birden fazla varlığın benzer ya da farklı yönlerini ortaya koyan cümlelerdir arkadaşlar. Mutlaka bir kıyas olmak zorundadır. Ve bu kıyas yapılırken her iki varlık da söylenmek zorunda değildir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Antalya o zaman da bir liman kentiydi. Bakın burada Antalya'nın geçmişiyle günümüzü arasında bir kıyas yapıldı. Meydana gelen en şiddetli sarsıntı buydu. Arkadaşlar en kelimesine dikkat. Bir yerde en kelimesi varsa mutlaka karşılaştırma vardır. Çünkü en'in olduğu yerde en olmayan da vardır. Konu ve içerik. Arkadaşlar konu bir cümlede yazar neyi anlatmış sorusunun cevabıdır. Üslup, biçem cümleleri ise nasıl anlatmış sorusunun cevabıdır. Bakın filmde yalnız yaşayanların sorunları ele alınmış. Neyi anlatmış? Yalnız yaşayanların sorunlarını. Güzel. Yazar romanda yalın bir dil kullanmış. Nasıl anlatmış? Yalın bir dille anlatmış. Bakın dikkat. Dolayısıyla eğer içerikten bahsediyorsa, konudan bahsediyorsa, ne anlatıldığından bahsediyorsa buna içerik konu cümlesi. Nasıl bir dil, nasıl bir üslup kullanıldığından bahsediyorsa üslup yani biçem cümlesi diyoruz. Doğrudan ve dolaylı anlatım ya da doğrudan ve dolaylı aktarım cümleleri. Arkadaşlar bu ikisi de bir aktarım cümlesidir. Doğrudan aktarımda biz kişinin cümlesini alıp olduğu gibi aktarıyoruz. Bakın yarın ödevimi mutlaka getirsin dedi. Ne dedi? Yarın ödevimi mutlaka getirsin. Adamın ağzından çıkan cümle tam olarak buydu. Ve biz bu cümleyi kendi cümlemizin içine kattık ve verdik. Buna biz doğrudan aktarım diyoruz. Ancak cümleyi alıp kendi cümlemize yedirerek veriyorsak buna dolaylı aktarım cümlesi diyeceğiz. Necip Fazıl şiirin duygu ve düşüncenin bileşimi olduğunu söyler. Şimdi Necip Fazıl'ın ağzından çıkan cümle tam olarak bu muydu? Hayır. Biz ondan anladığımızı kendi kelimelerimizle aktardık. İşte buna dolaylı aktarım adını veriyoruz. Diyor ki San Francisco ile ilgili hangisi yanlıştır? Birinci cümlede öneride bulunulmuştur. San Francisco bugün ABD'de gezilip görülecek bir numaralı şehirdir. Diyor ki sana en güzel şehir orası. Gezilebilecek en iyi şehir orası. Git orayı gez diyor. Doğru mu?
<clears throat> İkinci cümlede karşıtlıklardan bahsedilmiştir diyor. Bakalım arkadaşlar ikinci cümleye. Bu şehrin İstanbul ile çok ortak noktası var. Burası tepeler üzerine kurulmuş. Sokakların çoğunun eğimi %40'ı bulduğu için zikzaklarla tepeye tırmanıyor. <coughs> Pardon. Şimdi burada karşıtlıklardan söz edilmesinden bahsedemiyoruz arkadaşlar. İkinci cümlede bir karşılaştırma yapılıyor. İki şehrin benzer yönleri veriliyor. Dolayısıyla burada bir karşıtlık durumu söz konusu değildir. Üçüncü cümlede öznel bir yorum demiş. Bakalım. Kent merkezinden denize açılan sokaklardan her an sürpriz bir manzara. Şimdi kime göre sürpriz? Ya da sizi büyülüyor diyor. Kimi büyülüyor? Nasıl büyülüyor? Beni büyülemedi mesela. Nesnelliği olmayan bir cümledir. Doğru. 4 numaralı cümlede önlemden bahsedilmiştir. Bu şehirde fay hattı üzerinde ve yetkililer belirli aralıklarla deprem eğitimi yapıyor. Buradaki deprem eğitimi arkadaşlar bir önlemdir. Dolayısıyla buna da tik koyuyoruz. 5. cümlede karşılaştırma yapılmıştır diyor. Şehirdeki tüm gökdelenler bir noktaya toplanmış, diğer bölgelerde yüksek binaya izin verilmemiştir. Burada da bölgeler arasında ne yapıyor? Bir karşılaştırma yapıyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa olur arkadaşlar.